Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en mutlu günüm çünkü arkadaşım sağ olsun Hira tabii ki de.
Yine ben, evet.
Ne oldu biliyor musun?
Yine Hira bir teknoloji açtı.
Hayır.
Arkadaşlar, bir ben bir teknoloji başardım ama derin de yani güzeldi. Bana tablet açamadı.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hira beni kurtardı. Hira hoş. Babişko beni alırken kurtardı. Gelmez olmaz yüzü.
Derin bu açılmıyor. Derin bu açılmıyor.
Açayım mı?
Derin açılmıyor.
Açayım ben. Allah cezanı vermeyelim.
Ya ben kız sen hiç bilmiyorsun.
Bileyim ya. Küstüm.
Ay ya.
Arkadaşlar, Hira'yı sevenler Hira yazsın. Beni sevenler Derin yazsın.
Kız.
Beni çok vuruyor.
Oh, bebek.